Biz orada 11 ay, 1 ay tatil yapabilmemiz için tasarruf etmemiz gerekiyor. Buradaki insanımız her hafta sonu tatilde. Bayram tatilleri, resmi tatiller, her an her zaman burada tatildeler. Biz bu tatili geçirebilmek için 11 ay soğuk demiyoruz, sıcak demiyoruz, gece demiyoruz, gündüz demiyoruz. Altımızdaki arabanın görüntüsünü fazla düşünmesinler. Yani buradaki maaş burada yeter, yerine göre yeter. Herkes ayağını yorganına göre uzatırsa elbette ki yeter. Vatanımızın, memleketimizin kıymetini bilin desem belki bilemezsiniz. Anca bunu bizim gibi işte yurt dışından gelip özlemle toprağa basarak içimiz cız ediyor. Yüreğimiz cız ediyor. Tüylerimiz kalkıyor, diken diken oluyor. Anca bunu yurt dışına çıkınca anlaşılır.